Ege ve Akdeniz'de bu rakam 400 küsür dolarlarda, 500 küsür dolarlarda, 530 dolar Türkiye'nin ortalama kişi başına turizm geliri.
Evet.
Gelen turist açısından baktığınız zaman ve bunu İstanbul bir şekilde yükseltiyor. Kapadokya yükseltiyor işte.
Tabii çünkü üçte birin biraz üstünde İstanbul getiriyor yani bu hadiseyi.
Bir yerler yükseltiyor. Peki biz baktığınız zaman Ege ve Akdeniz'e yığılmış bir otel şehirleri, otelden şehirler öyle söyleyelim artık, otelden yani insan ve yaşamdan kastımız yok ama otellerden oluşan şehirler işte.
Doğrudur.
Örnek Antalya, Fethiye, Bodrum, Marmaris, Kuşadası ve Çeşme noktasına baktığınız zaman 400 dolarlarda da bir turist harcama oranı.
Evet.
Yalnız bu harcama oranının içerisinde yanlış anlaşılmasın, seyircilerimiz de yanlış anlamasın. Uçak bileti, yemesi, içmesi, yatağı dahil yani. Bu işin içerisindeki rakam bu.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunu burada harcadığı rakam 400 dolar olsa herkes teşekkür edecek, şükredecek. Böyle bir manzara var.
Evet.
Şimdi bu tabii yılların getirdiği bir şey. Bunu biraz açar mısınız? Bu bölgeler ne yapacak? Yani Antalya ve Ege, özellikle Ege ve Akdeniz'de bir sıkışıklık yaşanıyor.
Şimdi bakın tabii öyle de bazı yerlerde amortisman değerleri çok yüksek. Yani şimdi İstanbul'da görüyorsunuz bütün yeni yapılan oteller şehrin aşağı yukarı dışına doğru taşıyor. Gerek Anadolu yakasında gerek Avrupa yakasında. Çünkü İstanbul'un içinde böyle bir yer alıp otel yapma şansı artık neredeyse yok. İnsanlar çok daha iyi şekillerde değerlendirmeye çalışıyorlar. Şimdi burada kazara bir binanız, bir oteliniz, bir şeyiniz varsa arazi ve bina o kadar yüksek değerlerde ki bunun amortismanı çok yüksek oluyor. Dolayısıyla çok ucuz.
Yani geriye dönüşümünden bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii geri dönüşümünden bahsediyorum.
Yatırımın geriye dönüşümü.
Gayet tabii. Çok zor oluyor. Bu arada da tabii şehir otelciliğinde hizmet kalitesi çok daha mühim. Tatil otelciliğinde de çok mühim ama şehir otelciliğinde çok daha mühim. Dolayısıyla daha kalifiye elemanı daha az saatte daha yüksek fiyatla çalıştırmak zorundasınız. Bütün bunlar bir araya gelince sizin fiyatlarınız otomatik olarak yükseliyor ve kâr marjlarınız azalıyor tabii.
Bir de rekabet var etrafınızdaki ülkelerle.
Şimdi
Bu en büyük handikap.
evet, evet. Şimdi tabii daha küçük bölgelere girdiğiniz zaman oradaki arazi fiyatları çok daha cazip ve hatta bir kısmı tahsis, para dahi verilmeden alınmış araziler.
Vergi dahi alınmayan.
Dolayısıyla tabii ki onların da masrafı var. Onlar da oraya bir kira ödüyorlar ve kullanıyorlar ama hiçbir zaman o araziye yatırdığınız paranın değerine eşdeğer değil bu yaptığınız yatırım. Dolayısıyla amortismanları daha düşük. Personel biraz daha civardan daha az kaliteli ama hiç olmazsa işte kısa bir eğitimle tabağa çanağa taşıyabilecek personel bulunuyor.
Dolayısıyla
Bu Ege ve Akdeniz konusunda bahsediyorsunuz değil mi?
isim vermiyorum ama yani
Biz orada biraz eğitimsiz personel noktasına giriyor.
tatil yöreleri diyoruz. Tatil yöreleri diyoruz genel olarak. Bu her yeri kapsıyor yani. Herhangi bir tatil yöresi olabilir.
Şimdi Sayın Başkan, tatil yöreleri dediniz, tatil otelleri ve şehir otelleri diye bizim de devamlı sorduğumuz ve cevabı aldığımız sorulardan bir tanesini sormadan cevabını verdiniz.
Şimdi bu dünyanın her yerinde, <laughs> dünyanın her yerinde böyledir ama.
Şimdi niçin Türkiye'de böyle değil? Yani şimdi şöyle baktığımız zaman, çok açık ve net olarak baktığımız zaman işte İstanbul Boğazı'ndan bakıyorsunuz.
Vallahi Türkiye'de biliyorsunuz.
Çırağan Palas tabii ki bir tarihi yapı, tarihi bir saray. Ama 5 yıldızlı bir otel, içine girdiğiniz zaman bunun 5 yıldız olduğunu bakışta anlıyorsunuz. Ama bunu Ege'ye, Akdeniz'e gittiğiniz zaman, İzmir'i tenzih ederek konuşuyorum şehir olarak.
Evet.
Bir Antalya için açık ve net söyleyebilirim. Marmaris, Bodrum için söyleyebilirim. Bir fark var. Yani buradaki 5 yıldızlarla oradaki 5 yıldızlar arasında bir fark var. Acaba 5 yıldızlarda da bir gelişmişlik süreci mi yaşıyor Türkiye? Farklı bir noktaya mı gittik? Ne oluyoruz? Ne oluyor?
Şimdi efendim burada bir kere şöyle bir konsept var. Bizim milletimiz yatırım yaparken hep bir en iyisini yapmak istiyor. Yani bir 5 yıldızlı otel yapmak en iyisini mi yapmaktır? Onu münakaşa edebiliriz tabii ama
Birazdan o konuya da geleceğiz.
aslında yani mesela ikimiz paramız var. Ben bir otel yaptım 5 yıldızlı. Siz diyorsunuz ki vay ben 6 yıldızlı bir otel yapayım.
Yani
Ya diyorlar 6 yıldızlı otel yok. Olsun diyor. O zaman ben de 5 yıldızlı yaparım ama benim otelim onun otelinden iyi olsun.
deluxe yazarım yanına diyor.
Bir şey diyor, böyle yaparım diyor ve tutuyor daha fazla yatırım. Halbuki o yatırımı oranın ihtiyacına göre yapsa, orada nedir ihtiyacı? İnsanlar tatile gelecek. Ne yapacak? Rahat bir oda istiyor. Ona rahat bir oda temin edeceksiniz. Temiz bir yemek istiyor. Temiz yemeğini vereceksiniz. Denizine girecek, istirahat edecek, eğlenecek ve dönecek. Burada 5 yıldıza, 6 yıldıza veya tabir ettikleri 7 yıldızlara ihtiyaç yok. Zaten bunlar da yok. 5 yıldızda duruyor.
Ya bu dünya üzerinde de zaten, yani dünyada da bu.
Bakanlık ve dünya 5 yıldıza kadar yıldızlamış, orada da bırakmış hadiseyi. Şimdi 5 yıldız nedir tabii? Sadece mekanı yapmak 5 yıldızsa çok kolay. Yıkarsınız, yaparsınız yeni bina gıcır gıcır, işte iyi malzeme kullanırsınız, al sana 5 yıldızlı otel. Ama eğer o 5 yıldızlı otelde ben geldiğimde benim kahvem kötü bir fincanda yarım saat sonra geliyorsa bence orası bir yıldız bile değildir.
Veya kullandığınız kahve içindeki de önemli.
Tabii bunların hepsi çok mühim. Yani verdiğiniz hizmet, verdiğiniz gıdanın kalitesi, verdiğiniz servis sizin yıldızınızın tamamlayıcı bir etkisi. Sadece mekan değil yıldız. Hizmet kalitesi de bu yıldızın büyük etkenlerinden.
Bir ayrıştırma gerekiyor mu size göre? Yani şöyle örnek verelim. Türkiye'nin birçok noktasında kalkınma ajansları var. İlla ki bunların içerisinde turizm sektörünün kalkınması için çalışmalar yapılıyordur.
Evet.
Yani X bir şehirde yapılacak olan bir otelin maksimum bu yıldızda olması veya o bölgedeki turizm trendine göre bir otelcilik konsepti içerisinde yapılandırılması gerekmiyor mu?
O daha mühim.
Yani buna göre bir yıldızlama gerekmiyor mu?
Şimdi bakın, buna şöyle bir örnek verelim isterseniz. Mesela Selanik'te yeni otel yapmak yasak.
Gayet güzel.
Çünkü mevcut saydıkları yatak ve otel kapasitesi Selanik'e gelip giden insanları bir veya iki gün hariç çok rahat kaldırabiliyor. Ama ne yapmışlar? Otellerin çoğu çok eski ve kalitesini kaybetmiş. Bunlara diyorlar ki bu otelini yenile. Bu otelin çok eskimiş, bir renovasyon yap.
Ama genelde şöyle bir şey var. Yani Türkiye'deki bir çok fazla büyük devasa binalar, yığınla odaların olduğu bir otelcilik yapılmıyor. Doğru mu? Yani Selanik veya Yunan adaları veya
Orada da Selanik'te de var büyük oteller. Var büyük oteller ama asıl konu o değil. Otelini yenile diyor. Şimdi eğer otelini yenilemezsen param yok diyor adam. Tamam kardeşim diyor, sana kredi vereceğim diyor. Kaç paralık bir yenileme yapacaksın diyor. Yap hesaplarını. Sana diyor kredi vereceğim diyor. 10 yıl diyor vadeli, düşük faizli sana kredi vereceğim ama otelini çiçek gibi yap diyor. Eğer gene yapmazsa bak diyor sana kredi de verdim gene yapmıyorsun diyor. Demek ki yapamayacaksın diyor. O zaman diyor bu oteli senden alacağım diyor. Başkasına vereceğim. Kaç para istiyorsan sana da paranı vereceğim.
mülkiyet hakkı konusunda devletin yaptırımı var.
Tabii o oteli bir yapabilecek insana devrediyor. Ve böylece ne oluyor? Otel enflasyonuna yol açmamış oluyoruz. Otellerde eski dahi olsa kaliteli, yenilenmiş, renove edilmiş oteller oluyor. Şimdi
Bizde nasıl oluyor Timur Bey?
bunlar tabii <laughs> ülkelerin ve politikaları biz de anlatmaya çalışıyoruz.
<laughs> Şimdi Selanik'i anladık.
Çünkü Antalya'da da zamanında çok anlatmaya çalıştık. Bu bir anda herkes bu işin iyi gideceğini kavrayıp da yatırıma başladığı zaman aman dedik dikkat edin. Çok kötü bir gidişat bu. Önümüzde bir takım modeller var. İspanya modeli var, İtalya modeli var. Biz bunları gördük ve bunların bugün kaybetme sebepleri, yani gerileme göstermelerinin sebepleri artık betonlaşmış olmaları ve tabiatın kalmamış olması. Biz dedik ki aman bunu yapmayalım, tabiatımızı muhafaza edelim, gerektiği kadar yapalım, enflasyona yol açmayalım. Şimdi Antalya bölgesi diyelim gene çok iyi gidiyor çok şükür. Yani kötünün iyisi tabii çok daha iyi gidebilir ama gene de iyi gidiyor diyelim. Ama otelleri tek tek ele aldığınız zaman hepsi iyi gidiyor mu? Hayır, gitmiyor.
Belli bir takım tesisler veya belli bölgeler veya bu bölgelerin içindeki belli tesisler iyi gidiyor.
Bu belli bölgeler yalnız.
Niye? Onların da iyi tur operatörü bağlantıları var. İyi mas turizmi yapıyorlar. Daha kaliteli çalışmaya uğraşıyorlar. Onun için. Fakat çoğu otel her sene o bölgede el değiştiriyor bildiğim kadarıyla. Bu sene de bu el değişti.
İşletmeci değiştiriyor, mülk sahibi değiştiriyor, personel sirkülasyonu.
Yani bir şeyler olacak. Şimdi bu niye oluyor? Yeterli kazanç temin etmediği için oluyor o işletmeler. Eğer İstanbul'da da bu hızla bu yatırım devam ederse, çünkü bazen duyuyoruz işte daha İstanbul'a şu kadar 5 yıldızlı otel lazım, bu kadar 5 yıldızlı otel lazım. İstanbul'da şu an 70 bin turistik yatak var. Ve bu 70 bin belgeli olanlardan bahsediyorum.
Belgeli olanlardan bak. Belgesiz
Belgesiz de bir 55 bin kadar var. Üst üste koyduğumuz zaman 125 bin yatak ediyor.
125 bin.
Bunu çarptığımız zaman yıllan gün gün 12 milyon 500 bin ediyor.
Geceleme bazında baktığınız zaman.
Daha açılacaklar hariç.
Ki
Daha İstanbul'a 7 milyon kişi gelirken, bunlar da kısa süreli gelirken, habire bu kadar yatırım yapmamız ne oluyor bu sefer? Yeni yapılan yatırımlar müşteriyi alıp kendini tanıtmak için fiyatlarını aşağı çekiyorlar.
Antalya bazında baktığınız zaman rakamı biliyor musunuz? 90 milyon civarında.
Yok yani ben kendi bölgemin rakamlarından uğraşıyorum.
12 milyon 500 bin İstanbul, 90 milyon civarında Antalya.
Evet.
Tabii zaruret mümkün değil.
Kendi bölgemin rakamlarından uğraşıyorum ama İstanbul tabii bir de iş merkezi. İstanbul'a gelen çok ticari insan var.
O bir avantaj, artı İstanbul için.
Yani bunları hep kullanmamız lazım. Ama eğer yepyeni açılan bir X oteli 5 yıldızlı benden 3 kilometre 5 kilometre uzakta benim fiyatıma oda satıyorsa o 5 yıldız yeni, ben 3 yıldızım 40 yıllık otelim. Ben kaça satmam lazım? Benim 20 euroya inmem lazım.
Dolayısıyla vahşi kapitalizm,
Yani ben 20 euroya inersem burası batar. Gayet basit. Benim maliyetlerimin altında bir rakam 20 euro.
vahşi bir rekabet.
Dolayısıyla bunu yürütebilme şansım kalmıyor. Onun için yatırımları ve yatırım müsaadelerini de dikkatli vermek lazım.
Yatırım müsaadeleri dediniz. Buna gerektiği takdirde devlete alimiz müdahil olabilir müsaadeler konusunda.
Efendim gayet, gayet tabii şimdi her şeyin planı yapılıyor. Çıkıyor belediye 5 yılda bir yeni plan düzenlemeleri yapıyor. Yeni imar yasaları çıkartıyor.
Genelde kaldırım taşı üzerine yani bu planlar
Yeni bir... Şimdi benim olduğum bölgede başka otele ihtiyaç var mı şuraya? Bana sorarsanız yok. Çünkü önce benim dolmam lazım. Ben dolmuyorum ki. Ben daha yarım kapasiteyle çalışıyorum. Bu sene hele Türkiye'de de kriz olduğu için kapasiteler bayağı indi.
düştü.
İlk önce benim dolup ah her akşam yerim yok demem lazım ki bir ikinci otele ihtiyaç arz etsin.
Veya 3-5 odam var demek lazım.
Yani o vaziyete gelmek lazım ki bir yeni tesis şey. Ha hiç mi yatırım yapmayalım? Yok, yatırım yapacağız tabii ama akıllı ve planlı yatırım yapacağız.
Ama planlı.
İhtiyaç oldukça yatıracağız ve betonlaşmadan o yöreye uygun, oranın müşteri potansiyeline göre yıldız, 5 yıldız değil.
Çarpık yapılaşmadan.
Yani 250 tane 5 yıldızlı otel var.
Yani bugün
<laughs> Akdeniz'de biliyorsunuz belki.
evet
İspanya'nın tamamında 126 tane 5 yıldızlı otel var.
yani öyle olması lazım.
Neredeyse iki katı fazla.
Çünkü mesela insanları korkutur da 5 yıldızlı otel.
Bu yüzden bir kategorizasyon. Fiyat çok pahalı diye düşünüyor insan.
Tabii şimdi ben 5 yıldızlı bir otelleri şöyle Avrupa'daki fiyatlarını düşününce çok yüksek diyorum. E ne yapayım? 4 hatta 3 yıldız. Ne yapacağım ki otelde diyorum. Zaten gideceğim akşam, yatacağım, uyuyacağım. Telefonum var, banyom var. Çarşaflarım temiz, yatağım düzgün. Kafi ama odam 50 metrekare değilmiş. Olmasın.
Bakış açısı.
Ben de 500 euro vermeyeyim.
Bu da bir müşteri bakışı yani.
Gayet tabii. Müşterilerin de bu tür ama. Bu tür müşteri de büyük yani. Çok potansiyel var.
Yoğunluk zaten bu tür müşteride.
Dolayısıyla hep 5 yıldız, hep 5 yıldız. Biz de 5 yıldız yapalım. Sonunda 5 yıldızlar 3 yıldızın fiyatına satar. 4 yıldızlar 2 yıldızın fiyatına satar. 3 yıldızlar arada 1 yıldızın fiyatına satar. 2 ve 1 yıldızlar da bedava yatırması lazım müşteri bulabilmesi için.
Zaten nitekim biliyorsunuz İngiltere pazarındaki reklamlarda
Dolayısıyla işi bu noktaya getirmemek lazım. Eğer İstanbul daha gelmedi gibi ama o yolda yürüyor gibi.
biraz geldi gibi mi? Hafif hafif evet, o yolda yürüyor gibi.
O yolda yürüyor gibi.
Çünkü hani 2 ve 1 yıldızlar bedavaya dediğiniz noktada işte 1 sterline Marmaris tatili reklamı.
Görüntü öyle. Evet. Aynen.
Gerçi bu işin aslını bundan önceki programlarda açıklamıştık ama bir yani tabii Türkiye'yi zorluyor, ülkeyi zorluyor, bizi zorluyor.
Ama biraz ona yaklaşıyor yani. Ve o zaman bunlar tabii çok zor düzelttiğimiz imajlarımıza hep zarar veriyor tabii bizim. Yani işte otel furyası var. 5 yıldız bir otele gittik ama otel mi değil mi Allah bilir. Veya ne bileyim şuraya gittik bize çok kötü davrandılar, hiç servis alamadık, bir ton da para ödedik gibi laflar.
Biraz önce eğitimsiz personelden bahsetmiştiniz.
Bunları yok etmek lazım. Eğer biz bu ülkeyi daha ileri götürüp elimizdeki mevcut potansiyeli kaybetmeden yeni potansiyel ekleyebilirsek üstüne turist sayısı ve turizm o zaman hareketlenir, canlanır.
Yani burada da biraz şey var. Serbest piyasa ilkelerinin ağırlaştığı gözükmüyor mu? Bakın siz de diyorsunuz ki yeni pazarlar eklememiz lazım. Bu kadar çok yatak arzı oluşmaya başladı. Buna talep oluşturamadığımız zaman sektör ciddi sıkıntıya düşer, ülke sıkıntıya düşer.
Ama ben bunu tabii
Çünkü yani sonuçta sizin söyleminiz de bir evet.
ben bunu her yatırımcıya söylüyorum. Diyorum ki eğer otel yapmaya karar veriyorsanız ilk önce bu oteli hangi müşteriyi nereden getirerek dolduracağınızı bulun. Ondan sonra yapın.
Var mı böyle bir şansları?
Var tabii yani çıkıp bir piyasa araştırması yapabilir Avrupa'da.
Bir PR araştırması gerekiyor.
O bölge gayet tabii o bölgeye talep var mı yok mu? Kimi nereden nasıl getirebilir? Hangi tür müşteriye hitap edecek? Kaç tane otel var o civarda o müşteriyle çalışan? Bunları hesaplayacak. Ha şu kadar müşteriyi ben şuradan getiririm, bu da beni kurtarır dedikten sonra açmak lazım. Eğer siz hiç müşteri getirmem. Biz zaten burada 3 otel var. Ben de 4. olurum. 10 ondan, 10 ondan, 10 ondan, 10 da ondan alırım. Onların %60'ları %40'a iner. Ben de %40 dolarım. Ne yapalım? 4 otel olur.
mantığı yanlış bence.
Ama şu anda bu mantık işliyor gibi bir manzara var.
Maalesef biraz öyle gibi görünüyor.
Evet, tabii müsaadeler konusunda Sayın Başkanımızın da sizin de söylediğiniz gibi biz de aynısını söylüyoruz.
Evet.
Devletimizin, ilgili mercilerin çok dikkat ve hassas davranarak bu konularla ilgili olarak planlamaları ivedi olarak ellerine alarak bir bakmaları gerekiyor. Bu sadece İstanbul için değil, bu Eskişehir için de geçerli, Ankara için de geçerli, Trabzon için de geçerli.
Gayet tabii. Bu bütün Türkiye için geçerli. Gayet tabii.
Bu arada bir 2009 yılında tabii ekonomik krizin getirmiş olduğu trend, sıkıntılar, bir sürü olay yaşıyor Türkiye güncel ve gündeme dair. Bunları da konuşacağız. Ama baktığınız zaman dünyadaki turizm ülkeleri, yani bizim gibi turizm yapan birçok ülke sektörüne çok ciddi rantabl olabilecek destekler ile 2009'u ekonomik krizi aşmaya çalıştılar. Türkiye'de nasıl oldu veya nasıl gelişiyor?
Şimdi vallahi Türkiye'de çok büyük bir destekler alamadık biz ekonomik kriz dolayısıyla. Yalnız Sayın Başbakanımızın da desteğiyle beraber bu KDV'nin %18'den 8'e inmesi
Bu 2008.
2008 ama geçen seneki krizi atlatmamızın en büyük etkenidir bence. Kazasız belasız atlatmamızın.
Bir tanesi.
Tabii çünkü yoksa otomatik düşünün bütün fiyatlarımız %10 daha yukarı olması gerekiyordu. Ve bizim rekabet şansımız sıfıra iniyordu. O zaman o sayısı düşen ülkelerin içinde bizler de olacaktık. Bakın bunu,
Ama bu arada baktığın zaman Fransa KDV'yi %0'a çekmiş durumda. Mısır daha ciddi destekler vermiş durumda.
efendim tabii,
İspanya 1,5 milyar euroluk destek paketi. Yani işte son 10 gündür ciddi anlamda ekonomik sıkıntıyla boğuşan Yunanistan yine çıkışı turizmde arıyor. Ya birçok yani örnek teşkil eden nokta var. Bak şimdi yani <laughs> şimdi sadece %8'lik bir nokta.
şimdi tabii konuştuğunuz zaman herkes de turizmi çok seviyor. Turizm çok iyi. Turizm hakikaten istihdam sağlıyor.
Evet, yani hep okşanan çocuk gibi şey turizm sektörü ama maalesef netice <laughs> yok yani.
Turizm, evet okşanıyor ama ya bir de şeker ver deyince şekeri zor alıyoruz çok.
Evet ya, bir açılım gerekmiyor mu size göre turizm?
Ama gene de yapılmış bir takım şeyler var. İnkar da etmemek lazım.
İsterseniz onları ikinci bölümde konuşalım.
Olur. Peki.
Uzun sürecek çünkü.
Peki.
Değerli izleyiciler, TUROB Başkanı Sayın Timur Bayındır ile yapıyor olduğumuz sohbetimiz kaldığımız yerden ikinci bölümde devam edecek. Değerli izleyiciler, Turizme Dair'in son bölümünde konuğumuz Sayın Timur Bayındır'la olan beraberliğimiz devam ediyor. Sayın Başkan, Topkapı Sarayı'na bitişik nizam gecekondulardan, sur içerisinde birçok noktada yine aynı şekilde bu gecekondula yapılaşma ve ciddi bir tarihe sahip bir kültür mirası, dünya kültür mirası İstanbul. Ne yapacağız, ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi burada birçok şey yapıldı tabii. Eksik olmasın gerek Sayın Bakanımız, gerek belediye başkanımız, valimiz bu konuda gayet hassaslar. Hep beraber bunların büyük bir kısmı temizlendi ve orada şimdi gördünüz mü bilmiyorum. Karakol binası muhteşem bir lokanta haline geldi. Pırıl pırıl tertemiz restore edildi, yapıldı. Ve oradaki o izbe görüntü kimsenin görmediği yer artık göze batar bir hale geldi. Zaten bir takım şeyler yapılıyor ama bizim tabii herkes her şeyi her zaman göremiyor. Eğer gördüğümüz bazı şeyler varsa aksaklıklar, bunları tabii insanları suçlayarak veya kötüleyerek değil, insanlara anlatarak bu işi yapabilecek kişilere izah ederek, göstererek yapılmasını temin etmek bizim vatandaşlık vazifemiz. Biz bunu yapmamız lazım. Ha, oraları nasıl öyle olmuş? Orayı bilemiyorum tabii. Zamanında belki yapıldı, sonradan mecbur kalındı.
Aslında tarihi yarımadanın her tarafında bu görüntüler var. Yani İstanbul bir tarih şehri.
Çoğu yerde var.
Bu çarpıklığı bir şekilde İstanbul'un gidermesi gerekiyor. Yani hem tarihi muhafaza etmek, hem tarihe sahip çıkmak adına, hem dünyaya bir miras, gelecek kuşaklara bir miras bırakmak adına. Bu çok zaman alır mı? Alacak mı veya?
Muhakkak ki çok zaman alır. Çok da hızlı yapmamak lazım zaten. Çünkü bir takım yerler tabii yavaş yavaş düzenleyerek, o zaman insanlar gördüğü zaman ya ben buradan fedakarlık edersem bak aşağıda ne güzel oldu, burası da öyle olur diyebilecek vaziyete gelmeli.
Hazmetmek mi gerekiyor?
Onun için bir takım küçük örnekler oluşturup insanları biraz da heveslendirmeli buna ki onlar da yardımcı olursa bu tür bir iş çok daha hızlı ilerleyebilir.
En azından. Peki İstanbul'un dışına baktığınız zaman Türkiye'nin her tarafında bu tür mekanlar, bu tür yapılar aynı şekilde izbelikle karşı karşıya kalmış durumda.
Evet.
Ve özellikle Ankara Beypazarı, Adana Kozan, farklı birkaç tane daha Eskişehir Odunpazarı, ilçe belediyeleri tarihe sahip çıkmışlar. Örnek Safranbolu yine aynı şekilde baktığınız zaman bir restorasyon hamlesi, belediye imkanları, halk imece usulü, işte bazı şirketlerin veya sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle.
Evet.
Turizmde hareket yerelden mi başlamak zorunda? Türkiye için bu hareketin yerelde mi başlaması gerekiyor? Yani her şeyin Ankara'dan beklenmesi de doğru değil.
Şimdi gayet tabii, gayet tabii.
Yani bir şeyleri yapmak için de yerelde hareket gerekmiyor mu?
Yani bakın demin size bir köy misali verdim. Orada bir sonradan yapılan biçimsiz bir cami, oradaki tarihi bir kilisenin Önünü kapatıyor ve oranın halkı ya bunu kaldıralım. Buraya daha çok ziyaretçi gelir. Biz camimizi daha düzgün bir yere, daha düzgün bir cami yapalım. Burayı da adam edelim de daha çok insan gelsin dediği anda caminin kaldırılacak olmasına rağmen buna ilk onay veren müftü oluyor. Bu bilinç geldiği zaman Türkiye, işte Türkiye kurtulur.
Çünkü o köydeki insan ürettiğini pazara götürüp satamıyor.
Menfaatinin oradan gelecek. Tabii menfaatinin de